Kapadokya'ya.
He.
Alibeyköy'lü olduğunu duymuş. Bana demez mi? Ya benim dayım da Alibeyköy'de futbol oynadı. Kim benim? Kaleci Abdullah. Hemen oradan Face'ten çıkardım Umut. Ondan sonra şey yaptık getirdik buraya.
Ya.
Vallahi nereden nereye?
Evet.
Çengelköy'ündesin ama.
He.
Kemal abi Alibeyköy'e nasıl geldin onu bir anlatsana abi.
Abi Alibeyköy'üne bizim elektrik fabrikasında babanın benim babamın kız kardeşinin oğlu çalışıyordu. Selim vardı. Selim elektrik fabrikasında. Orada şoförlük yapıyordu.
Evet.
Onun bir orada çalışınca demiş ki ona, babam da o zaman Beyazıt'ta çanta işinde satış falan şeyleri yapıyordu. Ondan sonra tamam demiş falan, ben demiş seni sokarım oraya falan elektrik fabrikasına. Geldik buraya Esentepe'de oturuyor. Onlar da gecekondu yapmışlar buraya Esentepe'ye. Onun evine taşındık biz. Hemen oraya geldik. Baba da elektrik fabrikasına işbaşı yaptı. Başladı orada çalışmaya. Şimdi orada çalıştığı için ben bu tarafa gelmiyordum pek. Alibeyköy'üne gelmiyordum. Devamlı Silahtarağa'ya çıkıyordum.
Silahtar Esentepe, Silahtar Esentepe.
Bir gün oraya gittim ben oraya neyse. Baktım orada çocuklar top oynuyorlar. O Okkalar, Cemaller falan bir sürü hale. Oranın şu gençleri falan.
Evet.
Ondan sonra o Alaaddin falan da vardı sizden. Bir Alaaddin vardı yani polis
Aha,
Nerede oynuyorlar?
falan oldu.
O
polis
O çayırda şimdi derenin kenarında hemen.
çayırda değil mi? Silahtar'ın çayırlarında.
Alaaddin Serdaroğlu.
Derenin kenarında.
He he.
Komiser çıktı.
Ondan sonra
Zeki amcamların çayırında oynuyordu.
O zaman bomboş olur tabii.
bomboş. Dere dere pırıl pırıl tertemiz.
O derenin yanındaki çayır Zeki amcamındı.
Bizim sandal da vardı. Sandal da vardı Hisar'da yaptırmış. Onu da getirdik orada köprünün yanına hemen çekiyorduk onu da.
Hı hı, evet.
Ondan sonra çocuklar top oynayınca bir kişi noksanmış dediler, oynar mısın? Dedim oynarım. Girdik tabii, baktılar duruma hemen arkadaş çevre buldu.
Tamam.
Hemen takımları da varmış.
Değişmez eleman var. <laughs>
Takımları da varmış zaten. Kartal Spor'da o zaman neyse. Hemen kadroya girdik. Sonra bir gün buraya geldik. Dediler ki Alibeyköy genç takımının maçı var dediler. Çok iyi genç takım falan işte. Bizim oradaki o takımın yöneticisi. Geldik seyretmeye buraya. Hakikaten işte falan hep oynuyor bunlar ya.
Hmm.
Daha kimler var bilmiyorum. O zaman geçmiş zaman bir gelen takım da iyi bir takımmış. O bizim yönetici de orada onların yöneticisini tanıyormuş. Onlara demiş ya ilk devre 2-0 bitti, hiç unutmuyorum. Dedi bizde bir çocuk var sizde oynasın falan dedi. Bana dedi Kemal oynar mısın dedim. Oynarım dedim tabii.
Şey, misafir takımda oynuyorsun.
Misafir takımdan oynayacağım ha.
Ha.
Gelen takımda buradan.
Hı hı.
Ondan sonra bana bir çift ayakkabı uydurdular. Ne oynarsın? İşte orta sahada. Orta sahada oynuyorum. 4-2 yendiler bizi, hiç unutmam. İki tane golü de ben attım.
Hmm.
Ondan sonra gidiyorum soyunma odasına gidiyoruz. Baktım biri sesleniyor. Delikanlı delikanlı falan diye. Baktım Ali abi.
Aa, antrenör ya.
He, dedi sen
Ha.
Ali Ayyürek.
dedi. He.
Ali Ayyürek yakaladı seni.
Dedi nerede dedi oynuyorsun dedi. Vallahi abi dedim, bir yerde oynamıyorum dedim. Biz dedim buraya yeni taşındık. Ondan sonra yok yok lisans da yok.
Lisansım da yok. Lisans.
Mahalle spor.
Tabii aynı aynı.
<laughs> Mahalle spor.
Ondan sonra dedi antrenmana gelir misin dedi. Dedim gelirim.
Ondan sonra antrenmana geldim zaten. Bir sene sonra da zaten askere gittim.
Ha.
Yani
Demek 19-20 yaşta.
Yıl kaç Kemal abi o zaman?
59 senesi, ben 58 senesinde, 58, 59'da da askere gittim.
58.
Askere gittim. Adapazarı Karagücü'nde oynuyoruz. Orada şampiyon olamadık. Binbaşı vardı bir tane İzmit Karagücü'nde. O seyretmiş maçı. Biz de üzülüyoruz. 3 kişiyi bizi şeye çağırtmış. Biz üzülüyoruz ama gideceğiz yine bölüğümüze işte.
Evet.
Nöbet, ben de çavuşum gerçi ya.
Askerlik başlayacak tekrar.
Aynen.
Ha.
Ondan sonra bize bir tane üst teğmen vardı. Dedi 10-15 gün biz sizi burada idare ederiz dedi. Ondan sonra gidersiniz falan dedi. Sonra biz sizi yine çağıracağız falan dedi. Bu arada işte 3 gün öne geçmişti. Çaycı dedi ya çocuklar dedi, hayrola falan dedik. 3 kişiyi dedi İzmit Karagücü'ne çağırdılar. Faruk, Ataman bir de ben.
Evet.
Bu biri Şafak Sporluydu o. Öteki Langalı bir de ben.
Hmm.
Ondan sonra hemen ertesi gün topladık valizleri doğru İzmit'e.
Kampa yürü.
İzmit Karagücü'ne.
Evet.
Karagücü'ne.
Hı hı.
Onlar da grup şampiyon olmuşlar. 3 grup var. Birincilik için oynuyorlar.
Evet.
Oynayacaklarmış yana. Ondan sonra gittik oraya lan baktım. Bizim Ali İhsan orada.
Alisan abi.
O gördü Kemal dedi hayır vallahi dedi, bizi dedim buraya Karagücü'ne getirdiler falan.
Karagücü, Ali sana Karagücü'nde orada. Karagücü'nde oynuyor.
O da oradaydı ha.
Karagücü.
Ondan sonra öyle deyince <clears throat> o ne demişse artık bir tane başçavuş vardı. Antrenörlük yapıyordu orada takımda falan. Lan bir gün çağırdı beni falan ertesi gün. Bir sürü lisanslar çıkardı. Hep asker lisansları falan. Bana uyan resim arıyorlar.
Aa, saati oynuyorsun.
Saat oynatacaklar.
<laughs> Aa,
Hiç unutmam arkadaş ya. Ya ben 10 gün 15 gün ne antrenman yapmışım ne bir şey. Kimseyi tanımaz etmezsin. Bir de orada bir kalktı beni sağ açığa koydu.
evet.
Herifler nasıl ne stil oynuyor nasıl oynuyor bilemezsin ki. Pek de verimli olmadım yani abi.
Evet.
Yani.
Şu Ali Sen Karagücü'nde oynadı.
Ya onu Ali İhsan da o gün işte o tezkere almış o.
Şeyde orta takımında oynadı Ali Sen.
Biliyorum ya. O oradaydı yani İzmit'teydi. Hiç unutmam onu.